Koş koş koş, polis arıyoruz, çabuk yok. Hemen. Koş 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 koş. Dilim damağım kurudu. Yemin ediyorum dilim damağım kurudu İzzet.
Tamam Gönül, heyecanlanma.
Çabuk çabuk arasana. Arkadaşlar. Sen şey yap, tamam mı İzzet? Arkadaşlar çok fena panik oldum ya. Eylül. Eylül. Kızım evde misin sen? İzzet, Eylül'ü de çağırsana.
Çağırayım mı?
Evet ya, kız sabahtan beri odaya kapandı, çıkmadı. Onu da çağır gelsin, bir şeyler atıştırsın. Ay, enerjisi bitmiştir onun bugün ha, var ya, gelsin abur cubur yesin biraz. Bir çağır gel ya 2 dakika.
İniyorum.
Al gel hemen.
Eylül. Eylül. Gönül. Eylül yok burada.
Ne? Eylül nasıl yok?
Eylül yok. Yok.
Odasında yok mu?
Yok.
Banyoya geçmiş. Banyoya bak ya. O seslensene banyoya.
Yok.
Banyodadır İzzet.
Eylül.
Gelsin yukarı, dinlensin biraz ya.
Eylül. Eylül burada mısın? Gönül.
Heh.
Eylül yok.
İzzet nasıl yok ya?
Yok işte, bildiğin yok.
Akşam akşam. Baktın mı ya her tarafa?
Baktım.
Şey dedi, banyoya falan çıkmıştı çocuk ya. Ha?
Gönül hepsine baktım. Her yere baktım.
Sabah şaka. Vallahi bana şimdi akşam akşam şey yapmayın ha.
Vallahi şaka yapmıyorum, yok.
Şaka.
Aşağıda hiçbir yerde yok.
Şaka mı yapıyorsunuz Eylül'le?
Yok yok. Gönül yok yok.
Ha, arkamda plan falan mı yaptınız?
Gönül plan falan yapmadım, yok diyorum.
Nasıl yok ya? Vallahi şaka yapıyorsunuz. Vallahi şaka yapıyorsunuz ha. Şaka yapıyorsunuz da nasıl bir şaka? Dur onu çözeceğim şimdi.
Gönül şaka maka yaptığım yok. Bu saatte şaka mı yapılır? Saat kaç?
Bilmiyorum vallahi.
Allah bakayım bir. Saat 3.
Saat bayağı geç.
3 3. Neyin şakası?
Eylül. Kızım neredesin ya? Ay.
Gönül Eylül yok yok.
Açsana şu ışığı. Eylül neredesin ya? Çocuğum gel artık, sabahtan beri girmişim buraya, saat gece kaç oldu? Eylül. Benim saklandı dedim işte. Neredesin kızım? Ay vallahi saklanır da bir yere bu deli şimdi. Bunlar ne burada? Bu ne? Zaten Eylül Hanım kendisi maşallah almış yani abur cuburlarını. Biz de yani onu düşünüyoruz. Baksana.
Gönül.
Bunu bitirmiş zaten.
Gönül.
Bunu bitirmiş. Açmış.
Gönül Eylül yok diyorum sana, sen ha.
Dur dur, banyodadır o, banyodadır. Lavaboya çıkmıştır bak. Görüyor musun İzzet? Ben de Eylül'e diyorum gelsin bir şeyler atıştırsın. Bir bu dolu kalmış, bir de bu kalmış. Bunları bitirmiş. Bak orada da var bir tane.
Bu ne? Cips. Bunu da açmış biraz yemiş. Ay Allah'ım bu kız var ya böyle bir şeyler de bak getiriyor. Ice tea falan içmiş burada. Bizden önce Eylül kendi düşünüyor. Şeydedir banyoya falan girmiştir İzzet ya. Dur bakayım ben şuraya. Eylül. Kızım burada mısın? Eylül. Anneciğim burada mısın? Dur ben gireyim bir. Ay ışıkla kapalı mısın? Eylül. Anne. Yok. Yok gerçekten. O zaman bizim banyoda. Dur bizim banyoya bakalım. Üf, var ya aptal. Arattırıyor kendini ya. Ay. Buradadır o zaman. Işıklar yanıyor. Eylül. Anneciğim neredesin?
Gönül baktım, oraya da baktım.
Aa, burada da yok ya. Nerede bu kız ya? Eylül. Valla dolapların içine de bakacağım. Size hiç güvenmiyorum. Burası şaka maka bir şeyler yapmışsınızdır siz. Allah aşkına Eylül neredesin ya? Yok anacığım.
Gönül bana bak.
Yok. Nerede bu?
Vallahi şaka yapmıyorum ben. Yukarıda senle beraber.
Saçmalama be. Gece gece çocuk nereye gidecek? Girer her tarafa bu. Hiç güvenmiyorum. Her yere girer Eylül. Sığsa şunların içine bile girer. Yukarıya bir daha bakayım bir. Ay biz inerken gizlice yukarıya mı kaçtı?
Gönül.
Ne yaptı?
Ne alakası var ya? Ya Gönül sen niye böylesin?
Ay asıl sen niye böylesin? Gece saat 3 olmuş İzzet çocuk.
Şaka maka yaptığımı düşünüyorsun.
Deli misin sen ya? Nereye gidecek Eylül? Gece 3 olmuş saat İzzet. Eylül. Ya delirtmeyin beni ya. Deli delirtmeyin ya. Kızım neredesin? Çık ya. Şaka mı yapıyorsun? Oyun mu yapıyorsun? Bana gece gece işkence yapma.
Yok, burada da yok.
Çık ya. Dur. Kızım burada mısın? Neredesin ya? Ablanızı gördünüz mü?
Burada da yok.
Yok mu ablanız? Allah burada da yok ya. Kızlar içeride. Balkona mı çıktı bize? Bir balkona bakacağım. Bir dakika. Yok. Burada da yok. Yok yok. Kapkaranlık. Nereye gidecek çocuk, dur ya. Ay ben de şimdi tırsmaya başladım. Soğuk zaten hava. Bir dakika dur. Korkuttunuz beni ya. Koca evde.
Sıla Miran var içeride sadece.
Sıla Mira var ya. Allah Allah. Sıla Mira ablanızı gördünüz mü kızım? Kız bakayım şunun sesini kız. Kız kız. Kız Sıla Mira ablanızı gördünüz mü?
Hayır, görmedik.
Emin misiniz bak?
Buraya hiç gelmedi.
E nerede ablanız?
Evet. Bilmiyoruz.
Yürü yürü ya. Tamam tamam kızım siz izleyin. Tamam bir şey yok.
Ya İzzet ne yapacağız? Dışarıda olamaz bu saatte.
Dolanıyoruz.
Hay nereye gidecek bu kız bu saatte ya?
Tamam kanka. Gönül şu kapının önüne bak.
Kafam karıştı. Bugün hiç odasından çıkmadı biliyor musun?
Çıkalım dışı şu kapının önüne bakalım mı?
Ya ben gittim yokladım onu kaç defa, ders yapıyor.
Oğlum.
Çok dersim var anne dedi, sınavım var dedi.
Bazen TikTok çekiyor ya Gönül. Öyle
Karanlıkta mı çekecek İzzet?
yanıyor şurada ya. Işık yanıyor ya Gönül burada.
Işık alalım yine de yanımıza. Yine sen bir tane şey al. Dur şurada vardı, dur gel. Dur dur. Eylül!
Hala Eylül diyorsun.
Eylül niye böyle şeyler yapıyorsun kızım, beni çileden çıkarıyorsun ya. Tut şunu. Sırtıma bir şey alayım dur. Soğuk zaten dışarısı. Ay neyse bir şey alacak şeyim de yok, gel ya.
Al sen tut.
Dur dur. Bak kapı kilitli, ben kapıyı kilitledim İzzet. Allah Allah. Eylül bana söylemeden bir şey yapmaz ki. Terliğim de yok. Neyse sen şu ayakkabılarını al ayağına da. Ben kendime şey yapayım. Kızım küçük terliğim de yok. Şuraya bakayım, baksana karanlık. Dur dur dur. Benim terliğim nerede ya?
Al benim terliğimi giy değil mi sana?
Tamam şunu ver. Allah'ım yarabbim. Gece bu bahçeden çok korkuyorum.
Anahtarı sen ver bana.
Böcekti möcekti. Eylül benden de korkaktır zaten.
Anahtarı ver sana kapıyı koyayım.
Çıkmaz ki bu saatte Eylül dışarıya ya.
Çıkmaz biz.
Çıkmaz yani. Gel bakalım şöyle.
Eylül.
Baksana buralar niye böyle dağılmış? Her şey yerlerde. Burada terlik var. Terlikler niye orada? Ay kızım neredesin ya? Gece gece tövbe estağfurullah. Böyle şeyler. Evet ya. Baksana ne kadar karanlık. Bizim lambalar niye çalışmıyor ya? Lambalar niye çalışmaz ya? Burada zaten tadilat var da. Araba orada. Orayı mı bıraktın? Arabayı niye garaja almadın İzzet? Ben çok tırsıyorum ya. Yok Eylül'ün ne işi var buralarda İzzet? Ne işi var burada ya?
Gel. Havuzun olduğu yere gidelim. Gel Gönül.
Dur bir dur.
Gönül.
Dur bir dur.
Gönül.
Yok vallahi yok.
<clears throat> Gönül gel. Yavaş.
Yok. Yok. Yok dur şuraya da bakacağım.
Gönül.
Dur İzzet dur.
Gönül oraya bakma. Oraya bakma bak şey gelebilir oradan.
Ne gelecek?
Gel sen gel. Yabani hayvan gelebilir.
O zaman hemen şey yapalım.
Oraya gitmez. Oraya gitmez mi?
Hemen polisi arayacağız İzzet. Hemen, hemen, hemen. Çok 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 çok.
Şu havuzun orada yok.
İzzet havuz. Soğukta havuzuna girecek. Dur. Hemen polisi arıyoruz hemen. Çok. Yok. İzzet yok.
Koş koş koş, polis arıyoruz, çabuk yok. Hemen. Koş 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 koş. Eylül Allah. Allah ne kız baksana buralarda dağılmış. Ne yapmış burada? Yani TikTok çekme.
Sen al şunu, ben aşağıya bakacağım. Sen al şunu.
Nereye? TikTok çekmek için acaba dışarı çıktı da burada bir arbede falan mı oldu?
Aşağı bak.
Baksana her taraf. Ben anlamıyorum ya.
Sen al şunu. Al şunu gülüm.
Ver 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 ver.
Anahtarı sen bana ver.
İzzet ben polisi arayacağım.
Sen anahtarı ver. Sen çık.
Heh, tamam al şunu.
Şu anahtarı da ver bana. Işığı da ver.
Dikkat et. Seslen her yere hadi.
Tamam tamam.
Hadi. Ay. Arkadaşlar. Sen şey yap, tamam mı İzzet? Arkadaşlar çok fena panik oldum ya. Eylül. Eylül. Kızım evde misin sen? Allah'ım ya Rabbim ya. Nerede bu kız arkadaşlar? Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Çok korkuyorum. Ay İzzet çabuk gel sen de hadi ya. Of. Ay. Ay çok kötü hissediyorum kendimi. Dur bir baksın da şuraya da. Arayayım mı şimdi polisi İzzet? Hadi gel artık İzzet. Kızım neredesin ya? Vallahi Eylül şaka yapıyorsan var ya, yemin ediyorum. Yemin ediyorum var ya çok kötü olacak. İzzet.
Ha.
Ne oldu? Yok mu? İzzet yok mu? Gel gel polisi arayalım hemen. Çabuk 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 İzzet.
Tamam heyecanlanma bir dakika ya.
Nasıl heyecanlanmayayım? Kız yok evde. Her yere baktık ya. Bakmadığımız yer var mı sence? Çabuk çabuk. Dilim damağım kurudu. Yemin ediyorum dilim damağım kurudu İzzet.
Tamam gülüm heyecanlanma.
Çabuk çabuk. Arasana. Ama yemin ediyorum bak sana da söylüyorum. Bak şaka maka bir şey varsa var ya çok fena olacak. Eylül. Eylül çocuklara söyleme bir şey, korkarlar. Onlara bir şey söyleme. Eylül diyorum, neredesin ya? Şey olsa korkar o, çekinir yani.
Ben de çektim de gülüm.
Bu kadar uzatmaz herhalde şaka maka değil mi? Değil.
Dur ben aşağı bir dur.
Ben de geliyorum ya, dur ya.
Gelmiyor gelmiyor.
Ama çok fena oldum, tansiyonum çıktı ya. Eylül. Ay çık bir yerden, şaka da olsa var ya çık işte ya. Şaka olsun Allah'ım, şaka yapsın bana. İnşallah şakadır yani. Oh, çok heyecanlandım, merdivenlerden yuvarlanıp düşeceğim ya. Buralarda yoksun değil mi kızım? Eylül burada mısın? Neredesin kızım? Niye böyle şeyler bizim başımıza gelir anlamıyorum ki. Yok. Şu dolapların içine baktın mı İzzet? Dur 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 dur.
Ben bakmıyorum ya.
Dur dur dur. Dur bakalım dur.
Lan.
Eylül!
İzzet, ilk başta baksaydık ya buraya. Sen de hiçbir şey söylemiyorsun ya.
Komik mi Eylül?
Çık şuradan çık. Çık şuradan Eylül çık.
Komik mi? Ay komik mi? Ben şimdi arayacaktım polisi.
2 saattir beni arıyorsun.
Ellerim titriyor Eylül. Ellerim titriyor şu anda biliyor musun? Dışarıya çıktım Eylül. Gidemiyoruz da aşağılara falan. Ayı var, domuz var, burada her şey var ya.
Ay ben bir şey diyeceğim sana.
Kızım.
Ben polisi arayacaktım şimdi.
Şaka olsun dedim artık en sonunda. Şaka olsun, eşek şakası olsun, ne şakası oluyorsa olsun da yani.
Bir şey diyeceğim. İlk önce ben şuradaydım.
Ben yine...
Ama sen Eylül, ben o tarafa hiç gelmedim ki.
Sonra buraya gittim.
Dolapları direkt buradan, baban da beni yanılttı ama İzzet yani.
Ya of, neden dolabı açtınız? Sabaha kadar burada durabilirdim ben.
Dolabı ben açmadım, annen açtı.
Beni hiç düşünmüyor musun sen anne? Beni hiç düşünmüyor musun yavrum? Hiç düşünmüyor musun anne? Tansiyonum fırladı ya. Titriyor her tarafım, baksana ellerim titriyor ya.
Şaka, eşek şakası.
Ha, eşek şakası.
Eşek şakası.
Geç uyu. Ben de seni çağırdım yukarıya da. Bugün odamdan çıkmadım. Bir sürü ders yaptım. Dedim gelsin de yukarıda bir şeyler atıştırsın. Sen de maşallah odana girmişsin zaten.
<laughs> Göbeğim çıktı zaten.
Çıplak yemişsin. Gördüm.
Ya.
Hadi geç geç. Yatacağım da saat 3. Gece 3 olmuş saat.
Annenin tansiyonu bak, tansiyonu düştü kadının ya.
Hadi ya. Vallahi Eylül ya.
Özür dilerim.
Ben gel ikiniz şaka yapıyorsunuz zannettim bana. Vallahi babana da artık dedim. Kesin ikisi birlikte şaka yapıyor bana.
Ama ben bilerek şaka yaptım komik olsun diye.
Gerçekten ya. Ay kötü oldum Eylül, çekil şuradan bir. Ay. Vallahi fena oldum yani ha.
Ya. Ya.
Yapma kızım böyle şakalar anneciğim. Tamam şaka da böyle şaka yapma.
Yapma Eylül, yapma.
Yapma böyle şakalar yapma. Tamam mı anne?
Tamam yok.
Git odana yat, dinlen, hadi bir şeyler yap. Ay, tam 5 dakika çık istersen yukarı bir şey yap, bir şeyler yiyecek ama yemişsin de.
<laughs> Ama gülmediniz hiç ya.
Komik bir şey değildi.
Annem yani gülünecek bir şey mi?
Bence çok komiktim. Çok komikti.
Polisi arıyorduk, polisi. Yani düşünsene ben polisi arayacağım. Allah göstermesin kızım kayıp diyeceğim. Sonra sen buradan çıkacağım bana şaka yaptım diye. Polise ne diyeceğiz arayıp? Kızımız bize şaka yapmış. Çok affedersiniz, özür dileriz. Yani değil mi? Saçma sapan bir şey.
Ne diyorsunuz siz?
Biz bir daha sana izin vermeyeceğiz diyorum.
Hay niye böyle bir şey yapıyor diyor.
İzin vermeyeceğiz bir daha.
Hay neden, nasıl böyle bir şey yapar diyor.
Böyle yukarıdan artık aşağıda hiçbir şekilde olmayacak değil mi?
Eylül diyor düşün. Ay kendimi kötü hissediyorum.
Ne?
Ay tansiyonum çok çıktı ya.
Ha, ha.
Yukarıdan aşağıda bir şekilde.
Yukarıda duracaksın artık. Ne oldu Gönül?
Başım döndü.
Ne oldu Gönül?
Anne?
Başım döndü. Dur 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 Eylül. Ay hissetmiyorum
İyi misin?
Dur dur dur.
kendimi. Dur.
Gönül iyi misin?
Ay dur.
Anne.
Yok, tansiyonum çıktı galiba. Ay. Dönüyor her taraf şu anda.
Ah.
Oh. Ay.
Anne?
Gönül?
<laughs> Şaka yapıyorsunuz. Anne? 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 Anne?
Eylül, şu kolonya getirir misin bana? Kolonya, kolonya.
Kolay.
Kolonya getir. Çabuk çabuk Gönül. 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 Sık sık sık, öbür elini de sık, öbür elini de sık, eline ver. Bana ver, bana ver, bana ver.
Aa?
Dur Eylül. Bir dakika dur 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 dur.
Anne.
Dur.
Anne.
Dur, dur, dur.
Oh, kötü oldum, bir bırak kızım ya.
O tansiyonu düştü.
Anne, ambulansı ara.
Ambulans, dur kızım ya, ne ambulansı ya. Kendine gelir.
Yok yok, aramayın ambulans falan.
Dur.
Ay.
İyi misin?
Ha, biraz daha iyi oluyorum galiba.
Ya anne kendine gelsene.
Şurada biraz Sen şurada biraz uzanayım Eylül.
Anne kalk kalk, ne yapıyorsun?
Ah.
Kaldırma anne kızım, öyle kaldırılır mı?
Dur annem biraz uzanayım. Dur dur. Ay kolumu acıttın Eylül. Dur dur dur.
Eylül ya.
Ay biraz şurada uzanayım kendime geleyim.
Anne.
Ay.
Baba bayıldı kadın, bayıldı. Bir şey yapsana.
Ne bayılması? Bayıldı tamam, bayıldı da bekleyeceğiz biraz ya. Düştü orada. Gönül iyi misin? Gönül. Gönül. Dur lan. Eylül dur.
Anne?
Gönül.
Anne.
Vallahi bayıldı.
Anne.
Vallahi bayıldı ha. Tamam dur kızım dur, korkma tamam.
Bak baba şaka yapmıyorsunuz değil mi?
Eylül şaka falan yaptı.
Gıdıklarım annemi görürsün.
Eylül ne gıdıklaması? Manyak mısın kızım? Ne gıdıklamasından bahsediyorsun?
Anne. Anne. Anne.
Ne gıdıklamasından bahsediyorsun? Eylül şaka.
Biliyordum abi.
Ay nasıl kızım? Eylül. <laughs> Ne oldu kızım, korktun mu?
Korkmadım.
Kolonya ağzıma sıkaydın yavrum.
Keşke sıkaydım.
<laughs> Boğdunuz beni ya. Ya siz var ya hiç ilk yardım hiçbir şey bilmiyorsunuz ya. Kolonya da gitti bütün gezdim.
Ne yapsaydım? Kalp ameliyatı mı yapsaydım? <laughs>
Ama kolonya da öyle sıkılmaz Eylül yani.
Kolonya değil ki. Kolonya mı yoksa?
Boğdun. Kolonya, kolonya canım içinde.
Yoksa dezenfektan. Ha
Kolonya, kolonya.
Kolonya.
kolonyaymış, tamam.
Ay, tamam
Bak.
Tamam tamam.
sıkma daha fazla. Çok tıkandım Eylül. Öf, alerjim var zaten.
Eylül.
Oo.
Gerçekten çok korktuk ama. Bak gerçekten çok korktuk.
Yok gerçekten bayılabilirdim ama.
Ya ben şuraya nasıl sığdım ama?
Bayağı bir tansiyon şey oldu benim, oynadı.
Çok iyi yer ayarlamamış mıyım? Şuraya da şeyleri koydum, orada olanları. Tara.
Kaldır onları anneciğim oradan ya. Hadi ya of, dinlenmem lazım iyice bir. Var ya bugün zaten yorgundum. Bir de bu oldu üstüne iyice böyle şey oldum yani. Bezdim gittim.
Hadi çıkalım.
Yapma bir daha tamam mı Eylül? Söz ver bana.
Söz.
Ya anneciğim şaka var şaka var. Bu tür şakalar çok kötü. Böyle şaka yapma yani anlık insan kendini kaybedebiliyor.
Olsun, şaka işte.
Ne yapacağını şaşırıyor insan. Panik hali ya, her şey olur. Hadi tamam çıkalım. Geleceğim mi yukarıya? Uyu istersen sabaha kadar oturmayacaksın herhalde.
Geleyim. Saat kaç?
Ben saatin bile farkında da değilim. Gece 3 kızım, 3 3.
Saat 3, 3, 3, 3. Saat 3 farkında bile değilsin.
Baksana telefonun nerede senin? Hani nerede telefonun? Bak. Allah Allah, yalan mı söylüyorsun? Bak 3 olmuş saat.
Bakayım.
3.05.
E tamam işte.
3.05. Bak 2.57.
Ha.
Saat.
Hadi yat tamam.
Hadi Eylül. Hadi.
Bir artık yatayım bu saatten sonra artık yat.
Hadi yat. Eylül bir daha böyle şakalar falan yapma.
Bugün zaten gerçekten bir şey yaptım. Korktum.
Garip garip şakalar yapma.
Hadi.
Vallahi ben korkuyorum.
Anneciğim şu ışığı aç gece lambayı.
Eylül neredesin Eylül?
Hadi. Vallahi oraya da bakmadım ha.
Eylül.
Kapının arkasına da bakmadım aslında. Hadi git yat hadi.
Eylül neredesin?
Hadi iyi geceler anneciğim. Ben biraz kafamı toparlayayım.
Eylül.
Tamam Eylül yeter artık ya. Of.
Gönül seni göremiyorum. Aynanın arkasına mı saklandın?
Ay fena oldum ya. Vallahi Eylül bunu unutmayacağım ha. Yapma böyle şeyler.